Herkese merhaba, Dizi TV kanalına hoş geldiniz. Yeni bir videoyla karşınızdayım. Sen Çal Kapımı dizisinin başrol oyuncuları Hande Erçel ve Kerem Bürsin'den yeni bir foto geldi arkadaşlar. Hande Erçel ve Kerem Bürsin kamera arkası da birbirleriyle çok iyi anlaşıyorlar ve bu yüzden de onların aşk dedikoduları hala sürüyor ama ikili bunun gerçek olmadığını söylüyor. Bildiğiniz gibi Hande Erçel sevgilisi Murat Dalkılıç'tan da ayrıldı. Onların ayrılma nedeni Hande Erçel'in Sen Çal Kapımı dizisinde Kerem Bürsin'le öpüşme sahnesiydi. Tabii ki bunun da ne kadar doğru olduğunu bilmiyoruz. Emeğe saygı olarak videolarımı beğenmeyi, kanala abone olup bildirimleri açık tutmayı unutmayın. Hoşça kalın.